Çok müthiş bir oyuncu. Hani ben açıkçası ismi ilk gördüğümde, duyduğumda beni bu sezon transfer döneminde en çok heyecanlandıran oyuncuydu Antoine Griezmann. Birkaç böyle farklı şekilde de şöyle gösterebiliriz. Yani bu transfer şu anda tabii oluyor, bitiyor seviyesinde değil ama Galatasaray'ın o bölgeye özellikle Zaniolo'yu da sattığını düşünürsek, yani satacağını düşünürsek ön tarafa bu seviyede bir yıldız oyuncu alacağını birçok kişi bekliyor. Bu oyunculardan bir tanesi işte Talisca, biri Dybala'ydı, yine konuştuk onu günlerce. Joao Felix ismi vardı. Şimdi de Griezmann ismi öne atıldı ki yani bu isimlerin hepsine baktığımda Griezmann da tabii çok da hani farklı bir oyuncu değil. Yani diğer isimlerde Felix ismi de Dybala ismi de bu seviyede bir yıldız ama Griezmann ismi gerçekten heyecanlandıran bir isim. Tabii işin mali tarafını düşünmek gerekiyor. Atletico Madrid'in çok ciddi bir bonservis talebi olacaktır burada. Bilmiyorum izleyiciler ne düşünür ama yani Griezmann gerçekten Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi seviyesine çıkaracak oyuncu diye düşünüyorum ben.
Bir başka isim de Kevin De Bruyne. Yani bu da enteresan bir isim oldu. Bugün fazlaca yazıldı. Hem Türk medyasında hem de Avrupa medyasında Kevin De Bruyne için Galatasaray'ın nabız yokladığı, ancak oyuncunun 20 milyon eurolara varan maaşı sonrasında artık bu işin biraz zora girdiğiyle alakalı bilgiler var. Ama bu Kevin De Bruyne ismi niye bu kadar dikkat çekiyor Murat? Galatasaray'ın çıtayı nereye koyduğunu gösteriyor aslına bakarsan. Yani çıta burada, hani acaba mı yoklayan bir Galatasaray var. Ama tabii ki de kolay bir iş değildi. Muhtemelen Galatasaraylı yöneticiler de bu transferin nabız yoklama işini yaptılar ama zaten biliyorlardı bu işin zor olduğunu. Griezmann'da da benzer bir durum var. İhtiyaçlar da tartışılır bu arada Murat. Yani burada gerçekten de bu kadar derin bir kadro ne kadar ihtiyaçtır kısmı da yer yer tartışılacak konular. Ve zaten bir 8 transfer yapılması planlanıyor. 6-8 hem hücuma dönük oyunda hem de geride. Ve burada da Paredes konusu artık yeniden ciddi ciddi gündeme geldi. Çünkü Paredes istediği teklifi bugüne kadar henüz alamadı. Avrupa'da ligler başlamak üzere ve Paredes gündeminde aslında gelişme şu. Lazio 25 milyon 20 milyon euro civarında bir rakama, 20 milyon muydu? Doğru hatırlıyorum sanırım. 20 milyon civarında bir rakama Torreira'yı almak istiyor. Galatasaray'da ısrarla Torreira'yı vermek istemiyor. Haklı. Çünkü bu takım Torreira'ya ihtiyaç, yani gerçekten de ihtiyaç duyuyor. Lazio da diyor ki sen Torreira'yı vermezsen ben Paredes alırım diyor. Böyle bir ikilemde bırakma durumu var sevgili Murat. Yani ikilemde bırakan bir durum söz konusu. Ve şu anki tabloda Paredes gündeminde başka takımlarda geldi. Roma örneğin bunlardan bir tanesi. Roma'da yine Paredes'le alakalı girişimde bulunuyor. Fakat oyuncu şu anda Şampiyonlar Ligi'nde Zalgiris Vilnius'un geçilmiş olmasıyla beraber Olimpiya maçları da keza maçlar var. Olimpiyada eğer Galatasaray geçerse Molde karşılaşmasını, Molde diyorum çünkü Molde muhtemelen İzlandalı rakibini geçecektir. Öyle gözüküyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarında olacağı için biraz daha tercih edilme konusunda öne çıkacak. Ve muhtemelen Paredes konusu da Olimpiya maçlarından sonra artık netleşmiş olacak. Mehmet Takmaz'ın da sorusu ya da işte yorumu var. Onu da istersen sen oku, değerlendirelim Murat.
Evet, şimdi Paredes'le alakalı farklı bir detay daha var. Birazdan onu da ekrana getireceğiz. Öncesinde Mehmet Takmaz'ın yorumunu şöyle okuyalım. Kesi ne oldu demiş. Drogba konuşacaktı. Acaba Şampiyonlar Ligi'ni mi bekliyor? Felix aynı. Zaniolo gider. Kesi, Paredes ve Felix gelir inşallah demiş. Yani Kesi ile alakalı Suudi Arabistan'dan çok ciddi ilgi olduğunu biliyorduk. Yani bilmiyorum o transfer resmileşti mi ama sanırım oyuncu oraya gidecek gibi duruyor. Onun dışında yani tabii ki Drogba, Galatasaray'ın böyle bir eğer girişimi olursa Drogba da devreye girerdi ki Zaha transferinde de Drogba'nın devreye girdiğini biliyoruz. Felix konusu da aslında işte Zaniolo eğer giderse Galatasaray o bölgeye bu seviyede bir yıldız düşünüyor. Bu isimlerin de en çok konuşulan, en önde gelenlerinden bir tanesi Joao Felix. Paredes'le alakalı da şu diğer detaya geçmek istiyorum. Futbol Arşiv Twitter hesabından aldığımız bir manşetti bu. Onu da belirtelim. Lazio aslında burada Galatasaray'ı biraz abi köşeye sıkıştırıyor gibi, yani sıkıştırmaya çalışıyor. Lazio'nun durumu aslında şu şekilde transferle alakalı. Torreira'ya senin de az önce söylediğin gibi böyle 15-20 milyon euro bandında bir bonservis teklifi yapıyorlar. Galatasaray eğer bunu kabul etmezse Lazio bu sefer Paredes'e gidiyor. Yani burada hani hem Galatasaray'ın en önemli, en kilit oyuncusunu istiyorlar bir yandan. Bir yandan da Galatasaray'ın orta sahaya transfer edecekleri oyuncuyu istiyorlar. Yani burada da Galatasaray'la ciddi bir hani transfer görüşmesi içerisine girecekler gibi gözüküyor.
Bir başa bela olma gibi bir süreç var bu arada sevgili Murat. Yani Lazio'nun transfer sezonu başladığından bu tarafa hem Galatasaray'ın listesindeki oyunculara çok yoğun ilgi göstermesi hem de Galatasaray'ın almak istediğinden ziyade bir de kadrosunda göndermek istemediği oyunculara böyle sürekli ilgi duyup böyle nabız yoklaması, oyuncuların kafasını karıştırması hakikaten böyle bir başa bela durumu var. Her şeye rağmen ben yine de Torreira'yı tercih ederim bu arada. Yani Paredes Torreira ikilisi evet mükemmel bir ikili ama sen yarın Torreira ya da Paredes'ten birini seçmek zorunda kalacaksan ben yine de Torreira derim. Bu soruyu da izleyenlerimize sormuş olayım. Merak da ediyorum. Torreira mı? Böyle bir ikilemde kalsalar Paredes mi? Ne düşünüyorlar? Ama ben kendi şahsi düşüncem, mükemmel bir oyun aksiyonu var. Mükemmel bir takım içi uyumu var. Takımı toparlıyor. Cidden hani lider dediğin zaman Torreira bir takım lideri. O yüzden de ikilemde kalacaksam Torreira. İzleyenlerimizin de ciddi Torreira mesajları var. Torreira diyenler var. Torreira cevapları gerçekten yüksek. Bu cevaplar yazılırken de şunu söyleyeyim. 1600'den fazla izleyenimiz YouTube'da. Keza diğer platformlarla birlikte çok teşekkür ediyoruz. Futbol Plus YouTube kanalı Geçtiğimiz yıldan bu tarafa yaklaşık 2 yıldır yayın hayatında 110.000 aboneyi geride bıraktık ve her geçen gün sizlerin sayesinde büyümeye devam ediyoruz. Hafta içi her gün, hatta hafta sonları da sık canlı yayınlarla sanırım YouTube platformları arasında en sık canlı yayın yapan platform durumundayız. Gün içerisinde, yıl içerisinde. O yüzden de bu destekleriniz bizim için kıymetli. Kanala abone olursanız eğer bizler adına daha büyük bir motivasyon kaynağı da olmuş olursunuz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi de unutmayalım.
Evet, şimdi bir yorum çok dikkatimi çekti abi. İbrahim Bey yazmış. Banega ve Fernando ikilisini kuracak Lazio Sevilla taktiği yapıyor yine demiş. Sevilla'da yine izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Galatasaray Arjantinli orta saha Banega'yı transfer etmek isterken kendi orta sahasının en kritik oyuncusu Fernando'yu bir anda Sevilla'ya satmıştı. Hani burada da umarız buna benzer bir şey yaşanmaz. Çünkü Torreira bu sezon Galatasaray için sadece ligde değil Şampiyonlar Ligi'nde de çok önemli, ya belki de en önemli oyuncusu olacak gibi duruyor. Özellikle orta sahadaki direnç açısından. Onun dışında şöyle diğer yorumlara da biraz bakmak istiyorum. Özellikle en çok gelen yorum Tete'ye çok ihtiyaç var mıydı diyor izleyicilerimiz ama şimdi burada şöyle bir şey var. Oyuncu şu anda 23 yaşında. Az önce de senin de söylediğin gibi abi Ukrayna Ligi'nin yanlış hatırlamıyorsam en değerli oyuncusu. 23 yaşında bir Brezilyalı en değerli oyuncu ve bu oyuncu bonservisi elinde olarak size geliyor. Yani sadece 5 milyon euro civarında bir imza parası ödeyeceksiniz. Ve tabii ki burada Zaniolo'yu da satacağınızı düşünürsek, yani Zaniolo şu an takımda, eğer takımda kalırsa hani o zaman ya Tete'ye çok gerek var mıydı belki deriz ama eğer Zaniolo gidecekse Tete'ye ihtiyaç var. Çünkü Galatasaray'ın kanat rotasyonu şu an ne kadar geniş gibi gözükse de bence Yunus Akgün gibi, Morutan gibi, Yusuf Demir gibi, hatta Zaniolo gibi isimlerin de ayrılması çok muhtemel gibi gözüküyor. Ondan dolayı Tete bir ihtiyaç, hatta üstüne ben Rashica'nın da alınması taraftarıyım.
Yani ben Rashica konusunda çok emin değilim. Ama Tete, Zaha kalacaksa, bu kadro içerisinde olacaksa ben çok da ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Zaniolo konusu şöyle, bir maden ve yatırımlık bir madendi Zaniolo. Yani alırsınız hani bir köşeye bir altın koyalım, hani bir sene sonra satarız. Aynı mantıkla alındı. Tete de bu mantıkla aslında özünde alınıyor. 23 yaşında belki bugün gerçekten çok ihtiyaç mıydı dediğiniz Tete 6 ay sonra kontratı bitiyor. 6 ay sonrasında Tete'ye muhtemelen Tete'nin kapısını çalacak olan kulüp sayısı çift haneli basamaklarda olacak. Ve Galatasaray şu an bir fırsatı değerlendiriyor. Hani hep diyoruz ya Ağustos ayı fırsat transfer ayı diye. Tete bunlardan bir tanesi. Ve Galatasaray Tete'yi şu anda bonservissiz çıkartıyor ve yılda 3,5 milyon euro maaş verecek. 23 yaşında ve sakatlanmayan, doğrudan forma giyen Ukrayna'nın en yetenekli oyuncusu, bence aynı zamanda en değerli oyuncusu. Brezilya'nın A milli düzeyinde olmasa bile alt yaş kategorilerinde çok fazla süre almış, daha doğrusu forma giymiş bir oyuncu. Yani takımı, ülkesi Brezilya olmasaydı eğer muhtemelen şu anda çift haneli basamaklarda biraz daha fazla süre aldığı milli takımlar olabilirdi. Sergio Ramos.